Bebek şu anda annesinin kucağında.
Aferin evlat. Anasının gözünün yaşını dindirdin yani.
Ölsem böyle bir şey yapacağım aklıma gelmezdi baba.
Aklımıza gelmeyen şeyler başımıza gelince adına hayat diyoruz. Hayat böyle bir şey işte.
Evladını sağ salim kavuşturdum. Ama Demir Yaman yine benden bilecek.
Olsun. Sen kendini biliyorsun ya. Allah biliyor ya. O sana yeter.
Nazire abla vardı Huğlar'da.
Seni saklayan.
Onu da mı biliyorsun? Nazire ablanın aklına gelmiş ama... Ama zavallı Fevzi ile karısı Demir'in elinde kalırlar diye çok korkmuş. O da bir şey söylememiş.
Hakkı da var. Senden önce gelseydi alırdı canını.
Alırdı. Adamın acıması yok ki. Karşısındaki insan mı değil mi umurunda değil. Ne düşünüyorsun baba?
İnsan olmayana insanlık nasıl öğretilir onu düşünüyordum.
Var mı bir yolu?
Bir yolu olsaydı dünya böyle bir yer olur muydu evlat?
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.